Ya aynen mesaj atmış bir tanesi amına koyayım. Yusuf, ben bir ara bir sevgili yaptım. Allah kahretmesin. Hani sana diyordum ya, senin ilişkini diyordum ya. Allah sonuna hayır etsin, dikkat et kırılmasın falan diye de geçiyordum ya senden. Aynısı başıma geldi ya.
Üstüm uzara altım uzara.
Kırılırsa kırılsın.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Kanka ses kasamıyorum da sen kasıyorsan baksana hangi haftalar. Sen kasıyor musun?
Kasamıyorum.
Alo. Ama at bir ulti de ölsün. Aga be. Çök çök Saber'a çök oynarız.
Ya anasını atasını.
Farşayı çekeyim mi sana? Puh.
İyi bak.
Al. Al bunu.
Lan ne yaptın sen amına koyayım? Ay görmedim.
Aklıma geldi. Nereye gidiyorsun? Helal. Rabbim yine
Siktim seni.
ne koyayım? Adam önümden geçti. Korktum. Sen oynuyorsun bak. Açtır açtır ulti. Götü kocaman tankım bana vurmuyor adam. Ben de açmadı ulti. Ana. <laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum ben ne kadar çok sevdim ama. Evos mu? Bak bak Evos tanır bu adamı. Bak emoji. Emojiye bak. Koyayım ölmüşsün. Gömenin yok. Ya.
Ah, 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 ah. Ananı atanı sikeyim.
Kanka çok öyle bir saçma sapan öldün ki. <laughs> Hadi bakalım. İlk vuran kazan. Neyi öldürdü lan o onu? Nasıl öldürdü lan o onu? <laughs> Aynen öyle.